Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, eşim balık almış. Getirdi. Bunları temizlemeye başladım ben. Temizlerken de video yapayım, arkadaşlarla sohbet edeyim diye. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hem balık temizleyelim hem sohbet edelim arkadaşlar. Balığı seveniniz var mı arkadaşlar? Seven, sevmeyen varsa yorumların altına yazabilir. Eşim iki çeşit balık almış. Bir kilo hamsi almış. Bir kilo çinekop muydu bu? Uskumru muydu? Ondan almış. Bunu temizleyip difrize atacağım. Hamsiyi de akşama pişireceğim arkadaşlar. Biz balığı çok seviyoruz arkadaşlar. Biz balığı her hafta hemen hemen haftada iki kere tüketiyoruz. Balığın her tür, her türlüsünü seviyoruz biz. Bizim evde haftada iki defa balık pişiyor arkadaşlar. Kokuyor ama kokusuna mecbur katlanıyoruz. Balığı pişirince bütün dolap dışıdır, aspiratördür, cam kapıdır. Balık pişirdikten sonra hemen temizliyorum, siliyorum onları balık kokusu gitsin diye. Arkadaşlar ben bunu temizledim. Bunu böyle alacağım, sonra yıkayacağım. Şimdi hamsiyi temizleyeceğim arkadaşlar. Hamsiyi de temizleyeyim, bozulmasın. Arkadaşlar ben bir kilo dedim ama sanki hamsi bir kilodan fazla gibi. Çok da küçük. Bayağı da küçük arkadaşlar. Baksanıza hamsi. Bu sene de e, balıklar çok pahalı. Hem bol diyorlar ama bol olduğu halde pahalı. Palamut aldım, attım birkaç tane dolaba, difrize koydum kışın yaparız diye. Palamut e, mevsimi geçiyor çünkü. İlk önce balık mevsimi başlayınca palamut bol oluyor. Temizlenmiyor arkadaşlar. O kadar küçük ki hamsi elimden kayıyor. Yavaş temizliyorum. Hızlı da temizleyemiyorum.
Arkadaşlar hamsinin hem kızartmasını hem buğulamasını fırında e, çok seviyoruz biz. Yapıyorum devamlı. Balığı seven ve sevmeyen varsa yorumun altına yazabilir. Balığın e, daha başka çeşit yemeğini yapan varsa yazabilir, bilgi verebilir. Arkadaşlar o kadar da küçük ki dediğim gibi elimden kayıp duruyor. Hızlı ayıklanmıyor, temizlenmiyor yani. Arkadaşlar rahmetli annem çok severdi. Çok yapardı bu hamsilerden, balıklardan, balığın her türlüsünü yapardı. Et türünü biz küçükken çok yerdik. Annem işkembe alırdı, işkembe yapardı. İşkembenin kavurmasını yapardı. İşkembenin çorbasını yapardı. Onları e, kış girerken e, hazırlardı, alırdı onları. İşkembe olsun, e, kelle paça olsun. Onları güzel temizler, e, pişirirdi. Kelleyi mesela alırdı kasaptan. Onların etini çıkarırdı, haşlardı. Sonra onu e, kavurma yapardı arkadaşlar. Teker derdik biz köyde eskiden öyle yaparlardı. Teker bir şekilde böyle dondururdu o e, kafa etini. Sonra kelle paça çorbası falan yapardı. Suyunu da ayrı yapardı annem rahmetli. Öyle şeyler çok yapıyordu annem. Çok becerikliydi benim annem o konularda. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun arkadaşlar. Ee, babamı ben yirmi beş yaşındayken kaybettim. Ben yirmi beş yaşındaydı babam vefat ettiğinde. Babam vefat oldu. Allah mekanını cennet etsin. Tüm anne ve babalarımızın, tüm ölmüşlerimizin arkadaşlar. Allah nurlar içinde yatırsın tüm ölmüşlerimizi. Hiç bize e, yokluk çektirmemişlerdir annem ve babamlar. Hiç evimizde e, et eksik olmazdı. Tavuklarımız vardı. E, kırk elli taneden fazla. Her sabah giderdik, yumurtaları toplardık sıcak sıcak. Tavuklar yumurtlayınca. Sabah kahvaltısına te, e, taze organik yumurtaları pişirirdik. Her şey taze organikti. Şimdi büyük şehirlerde yaşıyoruz. Artık organik şeyleri unuttuk, tadını da unuttuk. Artık yediğimiz hiçbir şey organik değil.
Eskiden çok güzel, e, sağlıklı e, hayatımız, çok güzel yaşantımız vardı arkadaşlar. Allah'a çok şükür şimdi de iyi ama e, eski e, şeylik yok arkadaşlar. Eski, eski sağlık yok. Eski organik ürünlerimiz artık yok. Eski insanlarımız dayanıklıydı. Doktor bilmezlerdi. Doktora hiç gitmezlerdi. Bir yerlere ağrıdığı zaman e, nane limon kaynatırlardı. Yok midem ağrıyor, nane limon kaynatırlardı. E, soğuk algınlığında ıhlamur çayı. Limonlu limonlu ıhlamur çayı içerlerdi ve biz de hasta olduğumuzda e, annemler bize ıhlamur çayı yaparlardı, kaynatırlardı limonlu. Üzüm pekmezi çok yapardık arkadaşlar biz. Üzüm pekmezi, dut pekmezi, siyah duttan. Onları e, pekmez yapardık. Onlardan sulayıp bize içirirlerdi. E, kuvvetli olalım, e, kan yapsın diye, hasta olmayalım diye. Meyvelerimiz çok olurdu. Bir ambar gibi bir yer vardı. Onun tavanına elmaları sererdi rahmetli annemle babam. Kışın oradan alıp alıp yerdik. Hiç de çürümezlerdi arkadaşlar ya o zaman meyveler. Şimdi meyve alıyoruz pazardan. Hemen çürüyor. Ya dolaba da dahi koysak bir hafta dayanmıyor şimdi aldığımız meyveler. Önceden küçükken annem babam mesela elmaları, armutları toplarlardı. Ambar vardı, ambarın tavanı vardı. Oraya e, sererlerdi onu birbirine değmeyecek şekilde. Bütün kış oradan alıp yerdik. Hiçbir şey olmazdı yani, çürümezdi. Karpuz kabakları oluyordu nasıl böyle kocaman kocaman. otuz kırk tane e, kışa oraya koyarlardı. Oradan alıp alıp karpuz kabaklarını, o tatlı yaptığımız kabakları arkadaşlar, beyaz büyük kabaklar oluyor ya. Onları oradan alıp alıp pişirdik. Hiç çürümezdi. Kara kabak derdik. Kara kabak olsun. Oraya koyardık. Kışın oradan alıp alıp pişirip yerdik. E, fındık oluyor bizde. E, biliyorsunuz belki arkadaşlar, Karadeniz'de, Ordu'da. Fındıklarımızı, çerezlik fındıklarımızı ayırırdık. Oraya bırakırdık. Satardık e, fındıkları. Sattığımız zaman oraya bir on beş yirmi kilo çerez derdik biz, yağlı fındık. Fındıkları da oraya koyardık. Oradan alıp alıp kırıp kavurup, kuzine sobası vardı iyi gidi eskiden. Kuzine sobasının gözünde onları kavururduk. O kadar güzel olurdu ki, keyifli olurdu. Kestane pişirirdik.
Yok ya, eski şeyler artık yok arkadaşlar. Geriye şöyle bir dönüp baktığım zaman eski günleri o kadar özlüyorum ki. Kuzine sobası kurardık kışın. Onun gözünde kestanedir, fındıktır pişiriyorduk. Kaba, o karpuz şey kışlık e, beyaz kabak, karpuz kabak mı diyorduk. Onlardan dilerdik, kuzine sobasının gözüne koyardık. Patates atardık. Çay demleyip kuzine sobasının üstünde. Komşular gelirdi, sohbet edilirdi. Arkadaşlar onlar artık daha yok. Büyük şehirlerde bunlar yok arkadaşlar. Önceden biraz vardı, şimdi hiç kalmadı. Bu pandemi girdi diye. Pandemi de bahane oldu. Artık kimse kimsenin evine gitmiyor. Önceden zaten pek gidilmiyordu da şimdi hiç de gidilmiyor arkadaşlar. Artık geliş gidişler durdu. Şimdi kardeş kardeşe bile gidip gelmiyor arkadaşlar. Akrabalık da öldü. Her şey bitti arkadaşlar artık. Her şey. Kardeş kardeşi bile artık daha arayıp sormuyor. Gidip gelmiyor. İnsanlar artık geçim derdine mi düştü? Hayat mı bu şekil bizi böyle savurup atıyor? Bir türlü çözemedim ben arkadaşlar. Siz çözdüyseniz yorumların altına yazın. Niye böyle olduk? Şimdiki yeni yetişen nesiller de zaten artık hısım akraba bilmiyor. Bırak hısım akrabayı, ana baba bile tanıyan gençlerimiz yok arkadaşlar. Allah bizi hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı evlatlar nasip etsin arkadaşlar. Yok artık, yok, eski şey düzen yok arkadaşlar. Yok. Nereye gidiyoruz biz? Ne oluyor bize? Arkadaşlar bu hamsi beni bayağı bir oyaladı. Hızlı temizleyemiyorum. Bayağı bir küçük. Ben olsaydım bu hamsiyi almazdım. Pek de çok taze öyle gözükmüyor. Can, pek de canlı gözükmüyor. Havalar da soğumadı ya. Havalar da sıcak. Şey, rahmetli annem aklıma geldi şimdi arkadaşlar. Rahmetli annem derdi. Annem olsun babam olsun, iyi gidin mekanlar cennet olsun diyorum gene tekrar. Bütün ölmüşlerimizin Ee, balık mevsimi çıkınca derdi. Şimdi balık yenmez ama derdi. Ee, alıp da yiyelim yine derdi. Kar yağmasını bekleyelim derlerdi. Kar yağacak. E, balığın e, kulağına kar suyu kaçacak ki balık tatlanacak, lezzetli olacak derlerdi. Asıl e, balığı derdi kar yağınca yiyeceksin derlerdi. Annem babam rahmetli. Daha onların kulağına kar suyu kaçmadı derdi. Kar yağacak, denize kar suyu bir inecek ki onların kulağına kaçacak kar suyu. Balık o zaman tatlanır derlerdi. Eski insanlarımız çok şey biliyor arkadaşlar. Bizim orada e, karalahana çok meşhurdur ya Karadeniz'de. Kar yağardı. Bir metre kar yağardı e, arkadaşlar eskiden. Kürek alırdık, kazma alırdık. Giderdik annemle beraber. Annem önde, biz arkada. Sepeti de alırdı. Karı kürelerdi. Karı küreledikten sonra lahana altında kalıyordu ya. Lahanayı oradan keserdi, kara lahanayı. Alırdık oradan arkadaşlar kelemli kelemli. Kar suyunu da yemiş lahana. Onun çorbasını yapardık, sarmasını yapardık. Öf, o çorbası o kadar lezzetli oluyordu ki. Çünkü kar suyu yemiş kara lahana. Kar suyu işlemiş, kar görmüş. O kadar lezzetlenirdi yani kar onu pişirirdi o lahanayı. Kar suyu işlerdi, çok lezzetli olurdu. Onu bol barbunyalı, güzel böyle mısır yarmasıyla bir çorba yapardı annem. Kuru acı biber de atardı içine. Gözüne derdik biz o lahananın gözüne bir de mısır unu böyle e, şey yapardı, çalardı. Gözüne mısır unu çaldım derler ya. Öyle yapardı arkadaşlar. Eski günler çok güzeldi ama artık eski günler kalmadı. Arkadaşlar bu balığı ben şimdi yıkayacağım. Güzelce ne? Bunu difrize koyacağım. Suyu süzülsün. Bunu pek yıkamayacağım. Bir sudan geçireceğim sadece. Difrize atacağım için. Çok yıkayınca difrizde bozuluyor. Bir sudan geçiriyorum sade. Ee, kokusu, şeyi, kanı çıksın diye. İki su hemen geçiriyorum. Yıkarken şey, pardon arkadaşlar, pişirirken bir sudan daha geçiriyorum. Buzu e, çıksın. Dolap kokusu çıksın diye. Onu o zaman bir su daha geçiriyorum ben arkadaşlar. Bunu şimdi bunu alacağım. Suyu süzülsün. Bunu difrize atacağım. Sonra canımız balık isteyince onu pişireceğim. Şimdi hamsiyi yıkayacağım arkadaşlar. Ben akşama pişirmek için hazırlayacağım.
Arkadaşlar balık temizlerken size e, sizinle sohbet etmek için bu videoyu açtım. E, eskilerden biraz konuşalım diye kimin eski anısı varsa e, yorumlara yazar. E, videosu videosunu yapabilir, videosunu çekip atabilir. E, bu amaçla ben bu videoyu çektim arkadaşlar. Hem sohbet edelim hem balığı temizleyeyim diye. E, balık temizlerken sohbet edelim diye arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni buraya kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.